Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in nişanlandığı hakkında bir haber duyduk. Bu aralar Erkan Meriç hakkında birçok haberler çıkmış. Magazin Erkan Meriç'in haberleriyle çalkalanıyor ve Erkan Meriç'in yeni sevgilisi olduğu hakkında dedikodular çıkmış. Erkan Meriç bu haberlerin asılsız olduğunu söylüyor. Fakat onun gizlice görüntüleri çekilmiş. Fakat magazine sunulduktan sonra silinmiş. Ve bu görüntülerde onun sevgilisi olduğu belirtilmiş. Onun nişanlandığı haberi de bizleri bir hayli şaşırttı. Fakat bu haber doğru olabilir. Erkan Meriç ise aşkını gizli yaşıyor. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.